1 Mayıs 2021 Türkiye Covid-19 hasta tablosu bugünkü test sayısı 242.194, vaka sayısı 28.817, hasta sayısı 2615, vefat sayısı 373, iyileşen hasta sayısı 81.302. Toplamında test sayısı 47 504.193. Vaka sayısı 4.849.408, vefat sayısı 40.504, ağır hasta sayısı 3525, iyileşen hasta sayısı 4.405.199. Günlük test ve hasta oranı 1.08, günlük test ve vaka oranı 11.89. Almanya'da son 24 saatte 18.935 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 3 milyon 400.532'ye yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 232 artarak 83.082'ye yükseldi.